Sıcaklıklar Eylül'ün ortalamalarına düşüyor. Sabahlar ve geceler artık soğumaya başlıyor diyerekten hava durumumuza başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videonun sonlarına doğruysa size önemli uyarılarda bulunacağım. O yüzden pür dikkat dinlemenizde fayda var. Artık sabahları ve akşamları üzerimize ceketlerimizi almamızın vakti geldi bile. Bugünden itibaren biraz daha düşecek hava. Hava 25 derecenin altına kadar düşecek arkadaşlar. Bu da bizim yağış grafiğimiz. Bu hafta çoğunlukla yağmurlu geçecek. Avrupa'da sıcaklıklar ortalamanın biraz altında. Nerelerde yağış şiddetli dersek de Samsun, Amasra, Çorum önde geliyor. Sağanaklar etkili ve yer yerde kuvvetli. Görüyorsunuz Kastamonu, Karabük, Zonguldak, Bolu, Çankırı, Samsun, Ordu. Samsun ve Ordu'ya dikkat arkadaşlar. Hava soğudukça yağışın şiddeti de azalacak. Yağışlar bir hafta devam edecek. Su taşma tehlikesi var. Karadeniz'de yaşayanlar dikkat. Sarı bölgeleri görüyorsunuz. Artvin, Kars, Ardahan, Gümüşhane tarafında da dikkatli olunuz. Antalya ve Ardahan'da da, Antalya ve Adana'da da kısım kısım yağacak. Ankara'da da aynı şekilde şiddetli yağmurlar geliyor. İstanbul'da da kısım kısım. 20'sini kontrol ediyorum. Erzincan, Erzurum, Malatya, Diyarbakır, İstanbul, Samsun, Trabzon tarafında da dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Perşembe günü yani bugün geniş alanda yağış söz konusu. Bugünü açıyoruz. Tüm Karadeniz'i, İstanbul'u şiddetli olarak devam edecek. Hafta genelinde yağışlar mevcut. Şemsiyelerimizi yanımızda bulundurmamızda fayda var. 21 Cumartesi'ye bakıyoruz arkadaşlar. İstanbul, Zonguldak, Balıkesir tarafında, Şanlıurfa, Diyarbakır tarafında, Adana'da da yer yer olmak üzere şiddetli yağışlar mevcut. Dikkatli olmanızda, şemsiyelerinizi yanınızda bulundurmanızda fayda var diyerekten hava durumunun sonuna doğru geliyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.